Barbaros Sunucusu'nun yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu zamana kadar göstermiş olduğunuz ilginiz ve desteklerinizden dolayı gerçekten teşekkür ederim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup eğer ki hoşunuza da giderse en sonunda bir beğeni bırakabilirseniz gerçekten benim için çok güzel olur. İyi seyirler. Bir önceki videoda gördüğünüz app kuponlarının hepsi satıldı. Yaklaşık 5-6 saat kadar bir uyudum. Şu anda girdiğimde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde item kalmadı. Bu cennet bilezik tabii ki de bekliyor. Kısa sürede satılabilecek bir şey değil. Ay taşımız bekliyor. Bu mitsileri de satamamışız ancak çok güzel bir şekilde app kuponları satılmış. Onların paraları yine burada birikti gördüğünüz üzere. Onları hemen alıyorum. 10 wonluk da bir gelir olmuş ekstra olarak. O 10 won'da zaten hemen pazara kapatmadan önce koyduğumuz iki tane buz tılsımımız vardı. Şu anda bizim toplamda elimizde bulunan won miktarı tam 163 won. Bir T 322 M arkadaşlar. Yani şuranın kaba taslak ortalaması 175 won'dur. Şu ana kadar çok iyi ilerledik. Fakat dediğim gibi bu parayla ilgili olarak pazarın diğer kalan slotlarını da doldurmamız gerekiyor. Bu süre içerisinde ne kadar bir parayla bu işin içinden sıyrılacağız? Çünkü kısa bir süre olmadığı için şu anda bu parayı benim yatırıp da sizlere bir önceki videoda yine söylediğim gibi günün sonunda 2400 won oldu arkadaşlar demem mantıksız gelecektir sizlere de. O yüzden böyle pazarda hızlı gidilebilecek, uygun fiyatlı ya da piyasanın altında fiyatla sunulan eşyaları almaya çalışacağım. Şimdi şu arkadaşımız mesela tam 5 won'a kurmuş. Kendisine mesaj attım. Belki bana yang olarak satar diye. Yang'ı won'a çevirme çalışmalarımız devam etmekle beraber Croseus'ta da çok güzel satışlar oluyor. Az önce oyuna girdiğimde de güzel bir satış geldi. Fakat onu burada sizlere göstermeyeceğim. Alın terinde devam etmiş olduğumuz için. Bakın şöyle birinci sayfada zaten resmen yani tamamen biz varız. İlandayız arkadaşlar. Bu şekilde yani her sayfada Croseus'un <laughs> adını görmeniz mümkün oluyor. Burada da varmış bir tane. Çok güzel, bereketli inşallah satışlarımız devam eder. Açıkçası bir önceki videoda yapmış olduğumuz zarardan dolayı şu an elim biraz çekiniyor simyadan. Ancak durum onu gösterirse gerekeni yaparız arkadaşlarım. Bakalım sizlerle isterseniz bir bakın 50 app'lerin fiyatlarını şöyle bir kendiniz görün. Şu an 87 M'lere kadar düşmüş. Ancak şu anda bizlerin mesela kurduğu itemler nerede? Şurada gördüm kendimi. Ya bakın buradan satış yapabilmişiz biz yani. Bu fiyatlar değişiklik gösteriyor. Bilginiz olsun. Bir de buz tılsımlarına bakalım isterseniz. Evet, şu anda 5 won'dan da 2 tane var. Ben 5.10'dan da 2 tane satmışım. Şimdi 168 M'e bir tane titan dioksit aldık. Ya şimdi şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Ben bunu pazara kurduğum zaman 1 won 68 69'dan kuracağım. Bu 68 M'in %1'i zaten vergi olarak kesilecek. Yani aslında bakmış olduğunuz zaman ben mesela şu an ödemediğim o 3M için zaten bu satıştan 600K Kadar bir şey de ödemiş olacağım. Fakat burada söylemek istediğim, bir önceki videoda da anlamışsınızdır. Farklı. Yani amaç eğlenmek. Ben en azından böyle düşünüyorum. Şu an bu yaptığım bana bir eziyet gelmiyor doğrusunu söylemek gerekirse. Hatta şöyle yapalım. O zararı absorbe edelim. Tamam, buradan zaten biz bunu bir tık üste koyduk. O %1'i her türlü karşılayacak gani gani. Ben devam edeceğim. İtem bulursam eğer won karşılığı da alabileceğimiz ticarette güzel olabilecek. Onu da sizlere kayıt altına alırım. Arkadaşlar şu anda won'u değerlendirebilecek olduğum bileziklere, kolyelere bakarken 2 dakika kadar oldu işte bu kenara geleli. Şurada gördüğünüz gibi satış yapıldı şu anda. %1 oranındaki vergiyi de düştüğünüz zaman biz yani her türlü kârdayız. Zaten isterseniz sizlere birazdan gösteririm. Kapatmadan şöyle bir tane item buldum. Yani şurada baktığınız zaman 15 zaten şimşekli olarak bundan önce bir tane var. Fakat o da çok benim istediğim gibi değil. Bizim sunucumuzda 15 rüzgar 20 ork. Açıkçası çok para etmiyor. Eski bir sunucu olmuş olduğu için. Yani burada gördüğünüz gibi mesela 10 şimşek 10 şeytanlı var 15 won'dan. Yani şuradan yine bakmış olduğunuz zaman 15 rüzgar 10 şeytan. Bunun içinde şimşek de olsaydı mesela satın alabilirdik. Şöyle bakın 15 şimşek yok bile. Şimdi biz bunu bence satın alalım. 15 şimşek, 10 EP absorbe, 5 delici, 10 şeytan, 10'da speed çalması var. Bence çok güzel. Yani bunun tek kusuru 10 şeytanın eksik olması. Delicisinin 10 olması zaten bu itemlerde çok eksiklik olarak görülmez. Sürgünlük hesap yapıyorsanız. Bunu da satın alacağız. Bakın gördüğünüz gibi 500K'da kar elde ettik oradan. Yani bu kadar ince hesaba tabii gerek yok ama 16'ya mı yazayım 17'ye mi? 12'den aldık. Hatta tam 16'da kalsın, 15 yapayım mı diye düşündüm ama arkadaşlar zaten uzun bir süre bekleyeceğiz bu itemleri satmak için. Ondan dolayı sorun yok. Olmazsa düşürürüz. Bu şekilde şunları bir dakika, şu anda düzen hastalığım tuttu. Bunları böyle bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar geçmişte yapmış olduğum bir ticaret vardı. Sizlere hem onu göstereceğim hem de aynı zamanda burada görmüş olduğunuz bu alevleri çekeceğiz. Ah, tüh be. Neydi bu ya? Ya videoya girmek için bir giriş yapayım dedim. O arada da satılacağını düşünemedim açıkçası. Şimdi bunları hızlı hızlı satın alacağız. Neden alacağımızı da şu an sizlere izah edeyim hemen. Yank olarak çünkü yüklü bir yankımız olduğundan dolayı zarar ediyoruz ve her geçen günde insanın aklına alternatif fikirler geliyor. Nasıl ben bunu won'a çeviririm gibisinden. Şimdi bunları toplu bir şekilde kurduğumuz zaman won karşılığını da kurarız. O ne oldu ya? Alamıyor muyuz? Ne oluyor? Ben anlayamıyorum. Bir daha kontrol edeyim şöyle envanterden. Yani çok şu anda dalgalanma var pazar alanında.
Ben bunları bir toplayayım arkadaşlar. Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Kanka.
Pazardayım ha.
İhsan Usta pazarda mı?
Pazar.
Domates ne kadar?
Ne domatesi oğlum?
Ha şey oyun pazar.
Aha.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya.
Gördüğünüz gibi 22 tane ejderha alevini satın aldık. Buraya toplamda 25 won verdik. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz yangı da harcadık. Şu anda piyasadaki fiyatı 1.70'lere dayanmış durumda. 1.68 küsürden kuran bir arkadaş var. Tabi onlar hızlıca eriyecek. Şimdi biz bunu 38 won'dan kuracağız. Yani hem 1.5 won kar etmiş olacağız. Aynı zamanda da elimizde bulunan yangı won'a çevirmiş durumda olacağız. Şimdi bunları da tekrardan böyle yerlerine dizelim. Bakalım kaç tane daha ekleyebileceğim. Şuralarda şunlar sıkıntı oluyor benim için arkadaşlar. Çünkü yer kapladığından dolayı won yeri, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Yang olarak yer kaplıyorlar. Hemen şöyle bir fiyatlarına bakacağım. Bizim altımızda bir arkadaş kurmuş. Bu arada parlak tırnağının fiyatlarını da görüyorsunuz. 16 won bile değil. Yani şu anda biz onu yaktığımızda 6,5 wonluk bir zarar elde etmiş olacağız. Geçerse tabii güzel ama ne yazık ki ben o riski şu anda mantıklı görmüyorum. Bu fiyattan tutmaya devam edeceğim. Bu satıldıktan sonra sıra bizimkilere gelecektir. Şu anda pazarımızı kurduk. Hesabımızda 124 wonluk bir yank var. Satışı bekliyoruz. Bakalım ne kadar bir satış olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi çıkış yapacağım. Sonradan gelip yine app kuponlarını ekleyeceğim pazara. Endişelenmeyin. Ben sizlere göstermeye çalışırım. Umarım iyi satışlar olur. Şimdi arkadaşlar tekrardan herkese selamlar. Öncelikle şöyle bir tane demirci yakaladım 6 won'dan. Bu çok güzel satılır. Bizim bu pazar serüvenimiz uzun süreceğinden dolayı şimdi runiklere baktım. Daha önce runik ticareti yaptım. Yabancı olmadığım bir konu. 37 won'dan şöyle bir runik kılıç var. Bunu kafalama basmışlar anladığım kadarıyla. Bu mümkün değil bunun kullanılması tabii ki de. Ancak bu olsa olsa ne olur? Yansıtmalık olur. Yani bunun alıp da 45'ten satılabilme ihtimali beni açıkçası cezbediyor. Çünkü şurada bakın 10 yaralı 10 şeytanlı. Hani bu tür itemleri kullanacak kişiler bunları alır mı bilmiyorum. Şunu 5 şey yapmaya bile gerek yok. Yansıtmalık satarız. Yani şurada yine baktığın zaman hani 54-55 bantlarında bunlar var. Hani bir insan neden yansıtacaksa bunu alsın. Gördüğünüz gibi. Yani kullanmak isteseniz zaten çok farklı alırsınız. Bir de şöyle bir şey var. 14 won'dan. Yani açıkçası tabii bunda da tek yer var. Aynı şekilde bu da geçmişte 17'den alıp 27'den sattığımı hatırlıyorum. Ondan dolayı bunu satın alacağım arkadaşlar. Yani pazarlığa bile bu adama mesaj atmaya ben utanırım açıkçası. 14 won gayet bunun için ideal. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu satın almayı düşünmüyorum fakat buna da kim 16 şimşek getirdi? Yani artı 3 buna şimşek kim attı? Hayret doğrusu. <laughs> İlginç. Ya açıkçası 37 ona verip Hem bunu hem bunu alıp ikisini 27'lere kurmuş olabilirdik. Fakat dediğim gibi bunda da yarı yok. Bu da yansıtmalık olacak. Daha önceden bir yansıtmalık sattım arkadaşlar. Kaça sattım? Dediğim gibi 27'ye sattım. Yani şunu ben 37'den alıp da 47'ye kurarım. Baktı ki gitmiyor. 40'tan bekletiriz. Yani satılacağını düşünüyorum. Çünkü bu süreç zaten uzun bir süreç olacaktır. Ya kuşak alsam bu paraya 40 won'a 24 demiş. Ya 43'e kuracağım arkadaşlar. 3 won'a sebep de beklemek istemiyorum o kadar. Şöyle hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Bilmiyoruz hata mı yaptık, yanlış mı yaptık. Bunu bize en iyi zaman gösterecek. Bunu böyle 50 won'dan salladım. Bu bizi bekletecek. Yani ben normalde 19'a kurarım bunu. Acelem olsa, hani normal ticaretim olsa. Fakat benim acelem yok arkadaşlar. 2-3 ayım var. Gayet güzel oldu bence. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu hususta. Fikirlerinizi söylersiniz.
Şimdi şöyle iki tane parça var. Bunları gördüğünüz Doktor Devil arkadaşıma ödünç olarak vereceğim. Kendisi şu anda sürgünde karakterini geliştirecek. Ve rica etti. Bir tane de Gren'e bakacağız kendisine. Fakat ben yayın öncesi Grenalara baktım. Gerçekten 6'da 6'lar 12 won. Şöyle bir tane var. Yani 6'da 5 sayılır. Bunu almaya çalıştığınızda pazar sahte. Bundan dolayı ona 12 won vermektense ben de dedim ki madem bu şekilde biz de bunları toplayalım. Kendimiz deneyelim. Şimdi antikaları topladım. Bir tanesini <laughs> almak için ne yazık ki paramız yetmedi. Gördüğünüz gibi 25 tane alabildik. 25 taneden bir tane 6'da 6 alsak aslında bizim için yeterli olacak. Bakalım ne yapacağız. Genellikle Gren'e basmam ama iş başa düştü. Şöyle biraz. Evet. Haydi bismillah dedik. Bir kapatıp açalım yani daha. Dakika bir gol bir oldu. Abi ne oluyor lan? O
Al kırdım kırdım.
Ya Rabbi ya Resulullah ya abi 5 kere arka arkaya nasıl yakabilirsin ya? Kapatıyorsun açıyorsun oluyor. Ne bileyim bazen olmuyor. 3 won gitti sadece oradan ya. Geçir. Bu bir tane kalmasa olmuyor zaten. 8 tane. Bu 8 tane yaklaşık olarak verdiğimiz parayı kurtarıyor. Şimdi bunları üste atacağız. Bu şekilde. Arkadaşımız da burada yanımızda duruyor. Doktor Devil. Hadi bakalım Devil. Bu 1. Böyle 2. Gayet güzeldi.
Şunu ver bari. Ya yapma ya. Zarar ettiğimiz kesin. Şuradan 60 M, şuradan 2, 2,5. Yani bu ikisinin zaten 13,5 olma şeysi yok da zarar da olsa 50-60 M'dir ama ah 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 ah. Şuradan çok güzel bir şekilde 6'da 6 gelseydi olmadı. Yani en <laughs> önemlisi yok. Bu takılmaz ya. Yani gayet güzel gelmiş aslında 6'da 6 olarak ama yani Efsun anlamında ama olmadı. Yapılacak bir şey yok. Aslında bir tane daha Gren alıp şuradan, evet, bu öyle bir hikaye yazabiliriz belki. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Lan 5 lazım diyecektim. Adam çıkardı 5 verdi. Hadi bay bay. Şimdi hesapladım beyler. 1,5 won oradan bir zararımız var. Yani o kafadan zaten yakma durumu bizi bir sıkıntıya soktu. Sonradan tabi arka arkaya geçirdi ama yani istediğimizi alamadık aslında. İstediğimizi alabilmiş olsaydık hiçbir problem yoktu. Şimdi şuradan bir tane Grena'yı hemen satın alalım sizlerle beraber. Genellikle buradaki simyacıda <laughs> basmadığımı biliyorsunuz. Ama bu sefer bakalım şansımızı bir bunda denemek istiyorum. Şimdi geldik arındırıma. Hadi bakalım arındır. Bak attayım yani. Senin yanında attayım demek ne demek? Ben senden üstünüm demek. Tamam mı? Ben senden şu anda yüksekte üstün duruyorum demek lan. Of ya. <laughs> Değilmişiz arkadaşlar ya. Yanlış olmuş. <laughs> Olmadı kardeşim. Yani şurada ne yazık ki şansımızı tutturamadık. 6'da 6 gelmiş olması bile, 6 efsun olarak gelmesi bile zaten bir şans ama. Yani şöyle pazarda CP yenileme şansı CP'li ve absorbeli var. Yani burada CP yenileme şansı yerine arkadaşların 12 10'a sattıkları direkt CP katkılı olan, yani bunun artı 4'e basılmış hali varsa, yani verecek olduğu katkının çok büyük bir etkisi olur mudur?
Arkadaşın Grenas'ını satın aldım bu şekilde. 7 won'dan aldık. Aa, bu artı 4'müşten ben de artı basacaktım buna. Bu arada benimki de gördüğünüz gibi CP absorbe yenilemeli. Yani birebir aynısıymış. Bak izliyorsundur sen şimdi kanka. Bak benimki de böyleymiş yani. Sonuçta çok önemi yok bizim için. Özellikle de sen savaşçısın zaten. Neredesin? Gel kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun harcamasını biz alın terinden yaptık ama ben alın terine o parayı koyacağım tabi. Arkadaşlar da aramızda alacak verecek işleri çok şey değildir yani, biz aramızda hallederiz. Şimdi diğer itemlerini de vereceğim kendisine. Evet, Doktor Devil de mi? Doğru, bu şekilde.